Merhaba, Madalyonun Bilinen Yüzüne hoş geldiniz. Ben Cüneyt. Evet, bu hafta dünyanın bana göre en garip topluluklarından biri olan Amişleri konuşuyoruz. Amişler için zaman bin altı yüzlü yıllarda durmuş gibi. Aslında gibisi fazla. Gerçekten de hayat onlar için o dönemin koşullarına göre akıp gidiyor. Elektrik yok, otomobil yok, internet, telefon vesaire hiçbir şey yok. Hatta dahası düğme, fermuar gibi objelere bile yer yok hayatlarında. Orta çağ dönem filmi gibi her şey. Yani artık uzay çağını yaşadığımız şu zamanlarda üstelik dünyanın en gelişmiş ülkelerinden biri olan Amerika'da böylesi bir toplumun yaşıyor olması akıl alır gibi değil. Amişleri aslında geçen haftaki Mormonlar ile beraber anlatmayı düşünüyordum ama Mormonlar o kadar çok uzadı ki bu konuya bir türlü sıra gelmedi. Amişler de Mormonlarla aynı teolojik havuzdan besleniyorlar ama onlardan çok farklılar. Aynı Mormonlar gibi Hristiyanlığın bir yorumu olarak yaşıyorlar geleneklerini. Belli bir yere kadar Mormonlarla ortak özellikleri çok ama sadece belli bir yere kadar. Detaylarda çok ayrışıyor bu iki mezhep. Mesela Mormonlar da dahil olmak üzere tüm Hristiyan mezheplerinde misyonerlik faaliyetleri ile dünyaya yayılma isteği hakimken Amişlerde kesinlikle böyle bir durum yoktur. Hatta dışarıdan birinin gelip de bu topluluğa katılması neredeyse imkansız gibi bir şeydir. Yani kapı kapı dolaşıp insanların dinlerine davet etme geleneği hiç gelişmemiş bu toplumda. Şimdi biz işin en başına gidelim ve tüm bu çılgınlığın nerede nasıl başladığını bir bakalım. Amişlerin kurucu ismi Jacob Amman isimli bir rahiptir. bin beş yüz yirmi beş yılına kadar Anabaptist kilise hareketinin içinde yer alıyorlardı. Yani bildiğimiz klasik Hristiyanlıktan bahsediyoruz. Zamanla kilisenin bazı doktrinlerinden rahatsız olan ve sorgulayan başka bir kitle oluşmaya başladı. Ve reformist bir hareket olarak ortaya Amish doktrinleri çıktı. Evet, günümüzde Orta Çağ kültürünü yaşayan bu topluluk zamanında reformist yani yenilikçi bir akım olarak doğdu. Dönemlerine göre daha ilerici fikirleri vardı. Örneğin Hristiyanlığın temel direklerinden biri olan vaftiz geleneğini yadırgıyorlardı. Yani tam da Anabaptist kilisenin temel uygulaması ile bir sorunları vardı. Bu ayrılıkçı grup bir insanın henüz bebeklik çağında vaftiz edilmesinden rahatsızdı. Kişinin yetişkinliğe ilk adımlarını attığı çağda kendi isteği ve tercihi doğrultusunda vaftiz olması gerektiğini söylüyorlardı. Yani adult Baptist bir söylem geliştirdiler. Reşit olma çağında cemaate katılıp katılmama kararını çocuğun kendisine bırakma fikriydi aslında bu. Yani geleneksel akımın tam da karşısında yer aldılar. Sözün özü, insanlar bebekken değil de yetişkinken hayatlarının devamına karar versin istediler. Bu uygulama da başlı başına garipliklerle doludur. Birazdan daha detaylı anlatacağım. bin altı yüz doksan üç yılına gelindiğinde bu ve bunun gibi kilisenin başka uygulamalarından da rahatsız olan Jacob Amman destekçileriyle İsviçre'de kiliseden ayrılarak kendi yollarını çizdiler. Evet, hikayemizin temelleri Amerika'da değil, Avrupa'nın göbeğinde İsviçre'de atılıyor. Tabii insanlık tarihi boyunca her reformist hareketin ötekileştirilmesi gibi Amişler de fazlasıyla yadırgandılar ve ziyadesiyle öfkeye sebep oldular. En nihayetinde doğal bir sonuç olarak Kiliseden aforoz edildiler. Yani bakın, dinden aforoz edilmek öyle basit bir olay değil. Hele on yedinci yüzyıl Avrupa'sında bu daha da büyük bir olaydır. Çünkü inanışa göre kiliseden aforoz edilen insanlar sonsuza kadar cennete giremeyerek bitmeyen bir azaba mahkum olurlar. Bu orta çağ insanları için göze alabilecekleri bir durum değildir. Ama zaten Amişlerin reformist ilerici zihniyeti tam da böylesi kilise inanışlarının karşısında bir özgürlük hareketi gibi yükseldi. Tabii bu ilericilik dediğim sadece o dönem için geçerli. Yani biraz ilerlemişler evet ama sonra da zamanı orada durdurmuşlar. Amişler de aynı Mormonlar gibi Avrupa'da öldürülmeye başlanınca çözümü göç etmekte bulmuşlar. Dünyanın çeşitli yerlerine dağılan kolları olmuştur. Önemli bir kısmı Amerika'ya giderken bazı gruplar da Osmanlı Devleti'ne sığınmışlardır. Bir grup İstanbul Kadıköy civarlarına geldi. Başka bir grup İzmir'e giderken bir grup da Kars bölgesine gitti. Hatta Kars'ın o meşhur Kars kaşarı Amişlerden bize kalan bir mirastır. Genel olarak Osmanlı halkı ile uyumlu yaşadılarsa da yine de çeşitli şiddet olaylarına maruz kaldılar. Bunun üzerine bu gruplar da Amerika'nın yolunu tuttular. Eh tabi coğrafi keşifler gibi büyük olayların yaşandığı dünyada Amerika artık yeni dünyanın umut kapısı olarak görülüyordu. Doğal olarak bu İstanbul, Kars ve İzmir'deki gruplar da huzuru yeni dünyada aramaya karar verdiler. Amerika içerisinde çeşitli köyler kurdular. Hatta İzmir'den Amerika'ya giden grup köylerine İzmir'in antik ismi olan Simirna adını koydu. Bugün Tennessee'de Simirna isimli bir Amish köyü halen daha ayakta ve turist akınına uğramaktadır. Günün birinde bu köye gidecek olursanız Türkiye'den geldiğinizi de söylerseniz muhtemelen çok sıcak karşılanacaksınız. Özellikle Pennsylvania, Ohio, Indiana ve Iowa bölgelerinde yoğunlaştılar. Amişlerin toplam nüfusu bugün yüz elli bin civarındadır. Böylesi bir ortaçağ hayatını sürdüren ve Protestan toplulukları içerisindeki en tutucu olan Amişler için hiç de azımsanacak bir rakam değildir bu. Dinlerini yaymak gibi bir çalışmalarının da olmadığını düşünürsek sadece geniş aileler kurarak bu rakamlara geldikleri ortaya çıkıyor. Şimdi mesela geçen haftaki Mormonlar bölümünde hatırlarsanız günümüz Mormonlarının sosyal medya kanallarını aktif bir şekilde kullanarak klasik misyonerlik faaliyetlerinin yerini bu sosyal medya hesaplarının aldığını konuşmuştuk. İşte Amişlerde böyle bir yayılma kültürü hiç yok. Amişleri anlatan çok yazı okuyup çok video izleyebilirsiniz ama bir Amiş'in kendisini anlattığı bir yayına denk gelemezsiniz. Ya da en azından benim karşıma hiç çıkmadı. Amişler silahlanmanın hep karşısında olmuşlardır. Amerika gibi kişisel silahlanmanın çok yoğun olduğu bir toplumda tek bir tanesinin bile silahı yoktur. Küreklerini ve tırmıklarını bazen bazı mitinglerde sembolik olarak havaya kaldırırlar. Hepsi o kadar. Yalnız tüm bu savaş karşıtlıklarına rağmen bin sekiz yüz altmış bir bin sekiz yüz altmış beş yıllarında yaşanan Amerikan İç Savaşı'ndan oldukça etkilenmişlerdir. Savaş sonrasında bir kısım Amish yeni düzen adı altında Mennonitlere katılırken hatırı sayılır bir kısmı da eski düzen dedikleri o orta çağ hayatlarına devam etmişlerdir. Özellikle bu iç savaştan sonra kendi içlerinde bölünseler de aradıkları huzuru nihayet bulabilmişlerdir. Hatta genel anlamda Amerikan halkının sempatisini bile kazanmışlardır. Tabii bundaki temel etken Amişlerin etliye sütlüye karışmamalarıdır. Hristiyanlığın bir yorumu olmalarına rağmen bir kiliseleri yoktur mesela. Yani kimseyi tahrik etmiyor bu insanlar. Kimseyi ikna etmek, kendi kültürlerini dayatmak gibi faaliyetleri yok. Pazar ayini ve dini evlilik törenleri gibi adetleri yok mu? Tabii var ama hepsini evlerinde yapmayı tercih ediyorlar. İsteseler aynı Mormonlar gibi bir kilise kuramazlar mıydı? Kesinlikle kurabilirlerdi. Amerikan yasaları buna müsait ama böyle bir durum ister istemez belli kesimlerin tepkisine sebep olurdu. Amişler hiç dikkat çekmeden kendi hallerinde ve geleneklerini bozmadan yaşamak isteyen bir topluluk. Herhangi bir siyasi ya da politik oluşumun içinde yoklar. Kilise demek aynı zamanda siyasi bir oluşuma da karışmak demek olacağından o taraklarda bezleri hiç yok yani. Bunlardan bilhassa uzak duruyorlar. Günümüzde hala da Pensilvanya Almancası da denen bir dil konuşuyorlar. O hani İsviçre'de konuşulan Güney Almanya lehçelerinin kısmen değişmiş halidir bu. İngilizceyi bilenlerin sayısı azdır içlerinde. Zaten İngilizceyi de kendilerine has kırık bir aksanla konuşuyorlar. Yani toplumla uyumlu yaşamak ama entegre olmamak gibi bir dertleri var. Dışarıdan gelecek herhangi bir kültürel öğeyi istemedikleri gibi kendilerinin de topluma kültürel manada katacak pek bir şeyleri yok gibi. yirmi beş otuz ailelik köyler kuruyorlar. Sayıları artınca da başka yerleşim alanları bularak bölündükleri oluyor. Yani şehirleşecek büyüklükte yapılar da kurmuyorlar. Öyle Mormonların yaptığı gibi en büyük biz olalım, en güçlü biz olalım gibi bir hedefin peşinde koşmuyorlar. Bunun yerine bölünmeyi ve kompakt kalmayı tercih ediyorlar. Geleneklerinin ve kültürlerinin değişmemesi için aldıkları bir önlem gibi sanki bu. Kurdukları bu köylerde başlıca geçim kaynakları çiftçilik. Tabii kimyasal tarım ilaçları da kullanmıyorlar. Eh doğal olarak organik tarımın hasını yaptıkları söylenebilir. Traktör, biçer döver gibi araçlar da olmaksızın yapıyorlar bu işi hem de. Çiftçiliğin yanında hayvancılıkla da uğraşıyorlar. Ama öyle endüstriyel bir hayvancılık beklemeyin. Köylerine yetecek kadar bir kapasiteleri var. Hayvanlarının bile büyük oranda doğadan beslenmesini sağlıyorlar. Bir de marangozluk konusunda çok ileri gitmişler. Dünyanın en kaliteli mobilyalarını üretmekle nam salmışlar. Bir Amish mobilyasına sahipseniz çok büyük bir ihtimalle o mobilya sizden daha uzun yaşayacak. Kutsal metinlerde Hazreti İsa'nın mesleğinin marangoz olması ile ilgili olarak ahşap sektöründe oldukça ilerlemiş durumdalar. Tabii şöyle enteresan bir durum var. Ürettikleri mobilyalarda vida, çivi, civata vesaire hiçbir metal malzeme kullanmıyorlar. Tam olarak İsa'nın yaşadığı dönemdeki gibi birbirlerinin içine geçen ahşap parçalar şeklinde üretimlerini yapıyorlar. Genellikle sunta laminat kullanmadan yaparlar bu işi ve takdir edeceğiniz üzere fiyatları oldukça yüksek oluyor bu ürünlerin. Fakat bu mobilyaların kendilerine has klasik stilleri vardır. Öyle modern şeyler de beklemeyin yani.
Tabii her ne kadar ortaçağ koşullarında yaşadıklarını söylesek de yakın tarihlerde insanların çok ilgisini çektikleri için köylerini ziyarete gelen insanlar artmıştır. Amişler de bu durum karşısında küçük işletmeler kurmuşlardır. İşte mesela market, fırın, dondurmacı gibi işletmeler açmışlardır. Fiyatlar normale oranla yüksek ama ürün kalitesi de üst düzeyde. Az önce de dediğim gibi Amerikan halkının büyük sempatisini kazanmaları ile doğru orantılı olarak alışverişe gelen on binlerce turist var. Peynir, yoğurt, dondurma, pastane ürünleri, meyve, sebze gibi çok sayıda organik ürünü almak için insanlar uzun uzun kuyruklara giriyorlar. Silahlanmaya karşı olduklarını zaten söylemiştik. Buna karşılık olarak da askerlik hizmetlerinden muaf tutuluyorlar. Hatta yerel bazı vergiler dışında birçok Amerikalının ödediği vergilerden bile muaflar. Yani devletin sunduğu elektrik, ısınma, yol ve iletişim gibi hizmetlerden yararlanmıyor oluşlarından dolayı özel bir yasa ile vergiler konusunda korunuyorlar. Bu arada otomobil de kullanmayarak ulaşımlarını at arabaları ile sağlıyorlar. Bugün Amiş köylerinin kurulu olduğu yerlerde vahşi batıdan çıkmış gibi at arabaları süren fötür şapkalı, sakallı adamlar görmek işten bile değil. Aydınlanmalarını tahmin edeceğiniz üzere gaz lambaları ve mumlarla sağlıyorlar. Ampuller, ledler, floresanlar falan yok yani. Aynı bir ortaçağ insanı gibi güneş battıktan kısa bir süre sonra uyuyup gün doğarken de uyanıyorlar. Yalnız telefon konusunda ufak bir istisnaları var. Hiçbirinin telefonunun olmadığı söylense de bazı fotoğraflarda elinde telefonu olan gençler de görmedim değil. Yani belki bazı köylerde bazı kurallar esnetilmiş olabilir. Emin değilim bundan. Bunun yanı sıra köylerinde tek bir tane ankesörlü telefonları var ve onu da sadece acil durumlarda kullanıyorlar. Mesela doktor, veteriner çağırmak ya da acil mal siparişi gibi. Bir mal siparişi ne kadar acil olabilirse artık. Teknolojiden bu kadar sakınmalarının sebebi olarak teknolojik aletlerin ya da imkanların onlara dünyayı çok sevdireceğini düşünmeleri ile ilgilidir. Bir Amiş kesinlikle bu dünya için değil, ölümden sonraki hayatı için çalışır ve bu eksende kararlarını verir. Mesela çamaşırlar ve bulaşıklar da ellerinde yıkanmaktadır köylerinde. Bu işin içinde biraz daha çile çekerek Tanrı'ya yakınlaşma fikri var gibi. Pek çok dinde ve mezhepte çileciliğin izlerini zaten görebiliyoruz. Şimdi bütün bunlar bazılarımızın kulağına çok hoş gelebilir. Çünkü kendi etrafımda da her şeyi satıp savup Ege'de bir köye yerleşme söylemlerini duyabiliyorum. Şehrin yoğunluğundan bunalmış insanların haklı hayalleri olarak görüyorum bunu. Fakat internetin zor çektiği ya da hiç çekmediği, elektriğin sürekli gidip geldiği, ulaşım olanaklarının kısıtlı olduğu bir köyde birkaç hafta yaşamayı deneyin derim. Bu saydığım imkanlar bir Amiş köyüne göre epeyce gelişkin olanaklardır. Amişler sadece çiftçilik yapıp ibadet etmek üzerine kurulu bir hayat yaşıyorlar. Sosyal etkileşimleri son derece az. Bu sebeple burada anlattığım bu kulağa hoş gelen şeyleri bir Amiş propagandası gibi düşünmeyin. Kaldı ki misyonerliği bile olmayan bir topluluğun propagandasını da kim neylesin? O da ayrı bir mesele tabii.
Evet, çocuklara ve gençlere bakış açılarında da çeşitli enteresanlıklar görüyoruz. Bir kere cemaatlerinin büyümesinin tek yolu çocuk yapmak olduğu için Amişler de aynı Mormonlar gibi çok çocuklu aileler kurmaktadırlar. Çocuklarını sekizinci sınıfa kadar okutup kalan eğitimlerini de evde tamamlıyorlar. Fazla eğitilmiş olmanın onları yoldan çıkaracağı sapkın fikirlere sahip olabileceklerini düşünüyorlar. Bu sebeple cemaat içinde kendi öğretileri ile yoğuruyorlar çocukları. Okuma yazma, temel matematik ve İncil'i öğrenecek kadar bir eğitimden bahsediyoruz burada. Lise ve üniversite eğitimi yok yani. Akademiymiş, bilimmiş, bunlardan ne kadar uzak o kadar iyi. Peki hiç eğitimli Amiş yok mu? İşte o durum biraz karışık. Şimdi çocuklar sekizinci sınıfa kadar, yani on iki on üç yaşlarına kadar eğitildikten sonra on sekiz on dokuz yaşlarına gelene kadar cemaat içinde yoğun bir dini eğitim alıyorlar. Tabii bir yandan da aile ve çiftlik işlerine zaman ayırıyorlar. Buraya kadar anladık. Kapalı ve dindar bir toplumsunuz. Bu da tamam. Çocuk tam erişkinlik çağına geldiğinde şehrin ve dış dünyanın nasıl olduğunu görsün diye köyden gönderiliyor. Şehri beğenirse Amişlerden koparak kendi hayatını kurmasına izin veriyorlar. Geri dönerse de vaftiz edilerek topluluğa katılması sağlanıyor. Yani her Amiş üyesi kendi isteğiyle cemaat içerisinde kalıyor fikri bu. İlerici modern bir anlayış gibi duruyor değil mi? Pek öyle değil bence. Şöyle ki şehre gelen çocuk geziyor, dolanıyor. Belki bir iki tane bara giriyor çıkıyor. Yani şehirli gençlerin yaptıklarını yapıyor. Sonrasında da cemaate geri dönüp dönmeme kararını alması bekleniyor. İstatistiklere göre şehre salınan çocukların yüzde doksan beşi köyüne geri dönerek Amiş gelenekleriyle yaşama kararı alıyor. Amişler de kendi ortaçağ sistemlerinin ne kadar doğru ve başarılı olduğu üzerine yorumlar yapıyorlar tabii. E iyi tamam da tabii o çocuklar köyüne geri döner. Sen hiçbir şey öğretmiyorsun ki o yaşa gelene kadar. Tüm hayatı çiftlik ve İncil'den ibaret olan çocuğu karanlık içinde büyütürseniz pek tabii doğal olarak şehir korkutucu gelir ona. Bir anda sudan çıkmış balığa dönen çocuk tabii ki de bildiği tek güvenli liman olan köyüne geri dönmek ister. Yüksek binalar, hızlı arabalar, çeşit çeşit giyinmiş ve değişik tarzlardaki insanları görünce dehşete kapılıyor haliyle. İşte yarattıkları bu reformist gibi gözüken çocukları şehre gönderme, kendi kararlarını kendi alma sistemi başarı değil de manipülasyon gibi geliyor bana biraz. Bu tam da Shawshank Redemption filmindeki Brooks Was Here sahnesindeki psikolojiyle aynı. Hani Brooks karakteri tüm hayatını hapiste geçirir ve yetmiş yaşına geldiğinde tahliye olunca dış dünyanın gelişmişliğine ve hızına ayak uyduramayarak intihar eder ya. İşte tam olarak aynı psikoloji. Hiç ama hiç bilmediğim bir hayatın ortasında yapayalnız kalma fikri bu. Şimdi tüm hayatını Amish köyünde ortaçağ koşullarında geçirdikten sonra bir anda iki bin yirmi dört yılının New York sokaklarına salındığınızı bir düşünsenize. Üstelik yaşınız da on sekiz on dokuz falan. Aklınızı kaçırabilirsiniz herhalde. İşte burada da aklını kaçırmayan o ufacık yüzde beşlik kısım genelde eğitim amaçlı bir yol çizebiliyor kendine.
Yani şehre gönderilen her yüz çocuktan doksan beşi köyüne geri dönerek Amiş olarak yaşayacağını halka taahhüt eder. Pek tabii ilk yapması gereken iş evlilik ve alabildiğine çocuk yapmak. Evli erkekler Amişlere has bıyıksız sakal bırakır ve kendini çiftliğine adar. Bu arada karısı da geleneksel bir eş olarak ev işlerine yönelir. Geçen bölümde uzun uzun konuştuğumuz tradwife yani geleneksel eş normlarına göre hayatına devam eder. Ve bu süreçte dışarıdan evlilik kesinlikle yasaktır. Tüm evlilikler cemaat içerisinde yapılır. Evlilik öncesi seks yapmak her dinde olduğu gibi burada da yasak. Ha istisnai de olsa çiftlerin bekareti yoksa topluluk onların düğünlerini yine yapıyor ama çok daha gösterişsiz ve cılız bir eğlence ile utanmaları sağlanıyor. Bekar kadınlar siyahi bir bone takarlar ve evlenince beyaz boneye terfi ederler. Ev işlerinin yanı sıra hem çocukları için hem de ticaret amaçlı bez bebekler yaparlar. Fakat bu bebeklerin yüzleri yoktur. İnançları gereği bir yüzü resmetmek ya da bir objeye nakşetmek günahtır. Bizim coğrafyamızın yakından bildiği bir şey bu. Amişler tüm yaşam felsefelerini İncil'in Matta bölümündeki dağdaki vaaz bölümüne göre şekillendirirler. Yani İsa'nın dini ve ahlaki öğretilerinin toplandığı kısımdır burası. Buradan aldıkları ilhamla Ordnung dedikleri kurallar dizisiyle topluluklarının kurallarını belirlerler. Evlerindeki mobilyalardan tutun da kılık kıyafete varana kadar çok fazla sayıda kuralları vardır. Bunu Tanrı'nın insanlar için tasarladığı sosyal bir düzen için gerekli kurallar olduğuna inanırlar. Tamamen sade ve gösterişsiz giyinmelidirler. Örneğin kadınların desenli ve baskılı kıyafetler giymesi yasaktır. Ya da erkeklerin pantolonları puantiyeli, çizgili ya da kareli olamaz. Kıyafetleri el dokumasıdır ve fabrikasyon olan hiçbir şey giyemezler. Düğme ve fermuar yerine eski usul kopça kullanırlar. Yani düğmeyi bile teknolojik bir obje statüsünde algılıyorlar. Bugün bir Amish köyüne gidecek olursak ilk etkileneceğimiz şey herhalde sükunettir. Öyle ki Amerikan hükümeti Amişlerin at arabası kullanmalarından dolayı köylerinin civarlarında hız sınırı koymuştur ve korna çalmak kesinlikle yasaktır. Az önce de dediğim gibi hem Amerikan halkı hem de hükümetlerince samimi bir şekilde kabul görmüşlerdir. Amişlerin bu sıra dışı yaşamları doğal olarak çok fazla insanın merakını cezbediyor. Turistik ziyaretler her geçen gün biraz daha artıyor. Amişler bu gezilerden ilk başlarda epey rahatsız olsalar da ticaretlerine olan katkılarını gördükçe bu konuda biraz esnediklerini söyleyebiliriz. Turistleri sevenler ve sevmeyenler olarak kendi içlerinde ayrışmışlardır. Sevenler ticaretlerini yapıp köyün ortak ekonomisini kalkındırırken biraz daha içe kapanık olanlar yabancıların yanına yanaşmıyorlar bile. Fotoğraf ve video çekimlerinden aslında hemen hepsi rahatsız olsa da son on on beş yılda bu konuda da esnek davrandıkları gözlemlenebiliyor. Yani böylesi tutucu bir kültür için mahremiyet normalden biraz daha önemlidir herhalde. Amişler komün halde yaşadıkları için bireysel zenginleşme gibi bir durumları yok. Tüm kazanç köyün ihtiyaçları için harcanıyor. Üretim için ham madde tedariği, tohum, yem, tamirat, tadilat malzemeleri gibi ihtiyaçlar karşılanıyor. Yani bir Amiş bir turiste bir şey sattığı zaman parayı direkt kendi cebine indirmiyor. E ortada bireysel bir zenginleşme olmayınca suç oranları da yok denecek kadar az denebilir. Dolayısıyla köylerinde polis, belediye ya da siyasi parti büroları gibi kamu kurumları yok. Zaten suç işleyen bir cemaat üyesinin başına gelebilecek en kötü şey aforoz edilerek köyden atılmak olsa gerek. Yani bir Amiş'i hapishaneyle ya da para cezaları ile korkutamazsınız. Tek bildiği kültür olan Amiş kültürünün dışında kalma ihtimali zaten onlar için ölümden beter bir şey. Suç işleyen erkeklere topluluk içerisinde genelde sakal kesme cezası veriliyor. Bu toplumda sakalsız olmak epeyce küçük düşürücü bir durum. Vergi vermiyor oluşları bazı kesimleri rahatsız etse de yine de genel olarak Amerikan halkının saygısını kazanmışlardır. Bu sebeple onlara dışarıdan gelebilecek bir saldırı tehdidi de yok sayılır. Bu açıdan bakıldığında Mormonlarla epey bir ayrışıyorlar. Amişler de Mormonlardaki gibi çocuk gelinler, istismar, alıkoyma gibi vakalara rastlanmıyor. Tarih boyunca sosyologlar ve politikacılar Amişlerin çağa yenik düşeceğini ve elbet bir gün çağdaşlaşacaklarını söyleseler de bunun gerçekleşmemiş olması gizemlerini daha da arttırmıştır. Yani içinde yaşadığımız çağda hala da on yedinci yüzyıl olanakları ile mutlu mesut yaşamanın neredeyse imkansız olduğu görüşü her zaman kabul görmüştür. Ama işte gelin görün ki tüm bu görüler yanlış çıkmıştır. E tabi haliyle akademik dünyanın da ilgisini üzerine çekmişlerdir. Haklarında çokça araştırma yapılmış ve makaleler yazılmıştır. Bu arada Amiş köylerinin turist akınına uğraması onların mahrem hayatlarını rahatsız ettiği için sadece turistler gelsin görsün diye prototip evler yapmışlardır. Yani ille de bir evin içine girmek istiyorsanız bu göstermelik evleri müze gezer gibi ziyaret ederek yaşamları hakkında fikir edinebilirsiniz. Garip ama böyle. Her geçen yıl Amişlerin sayısı hızla artıyor. Amişlerin nüfus artış hızı için yapılan bir araştırmaya göre her yirmi yılda nüfuslarını ikiye katladıkları tespit edilmiş. Hızı düşük olsa da artış trendinde oldukları kesin yani. Bu arada bölümün sonuna geldik ama değinmeden geçemeyeceğim bir film vardır. Spoiler vermeden biraz bahsetmek istiyorum. Adrien Brody ve Joaquin Phoenix'in oynadığı The Village diye bir gerilim filmi vardır. iki bin dört yapımı değişik bir film. Amişlerin hayatını anlatırken hep bu filmin kareleri geçiyordu gözümün önünden. iki bin dört yılında Muğla Zeybek Sineması'nda izlemiştim bu filmi. Puanları biraz düşüktür. Sevmeyeni, eleştireni de çoktur gerçi ama ne bileyim beni etkilemiştir. Evet, en başta da söylediğim gibi aynı gelenekten beslenen Mormonların ve Amişlerin hikayeleri böyle. Yani iki farklı uçta yaşayan ama aynı dine inanan topluluklar. Evet, madalyonun bilinen yüzünden bu haftalık da bu kadar diyelim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.